Pazara gittik ama bulamadık satıyı be.
Olsun, boş ver be, nasip değilmiş. İlle her gün gideceğiz diye bir şey yok.
Değil mi?
He. Bu ara masrafları Sabahattin abi görüyor nasıl olsa.
Vay Satı ablacığım ben. He.
Sıkıntı yok.
Arez iyi diyor.
He?
Hayır arez iyi.
Ya aramız her zaman iyi bizim be.
İyi mi bu arada daha iyi susuz mu ediyor?
Ha, boş olsun. Bazen kayıkçı kavgası olur, o her evde olan bir şey.
Kayıkçı kavgası ne oluyor Sat abla?
He. O şimdi boş ver sen onu.
He?
Şimdi kavga ederiz, şimdi barış ederiz. Bu ara masrafları Sabahattin abi görüyor nasıl olsa.
Bacım ben. Sen Neyse aynı ben de öyle.
Sıkıntı yok.
Arez iyi diyor.
Hem ısırırım hatta
He?
Hayır arez iyi.
Aramız her zaman iyi bizim.
hem de dargın durma.
İyi mi bu arada daha iyi susuz mu ediyor?
İşte ben de öyle.
Hayri yenge pazarda mıydın bugün? Bazen kayıkçı kavgası olur, o her evde olan bir şey.
Hasan'ın anası babası ha?
Kayıkçı var pazarda kalabaydı.
Wow, kayıkçı kavgası ne oluyor Sat abla?
Hiç kimseye
O şimdi boş ver sen onu.
He?
yatmıyormuş.
Şimdi kavga ederiz, şimdi barış ederiz.
Doluydu. İnat
Bacım ben.
Ara
etmeye.
Sen Neyse aynı ben de öyle.
masrafları Sabahattin abi görüyor nasıl olsa.
Arez iyi diyor.
Hem ısırırım hatta hem de dargın.
Pazarcılar yoklar yok. Hayır arez iyi. Pazarcı yok. Ama iyiymiş yani pazar bu. Pazar iyi dediler. Öğleden sonra oldu, iş oldu dediler mi dediler? İş oldu dediler.
Tamam.
Efendim?
Üç kardeş.
Buyurun.
Aa, benim aldım.
Evet. Çok oldu
Ama
Ay.
ben alalı.
Safet.
Bir tane de şuraya basın mı?
Ama bu hazır.
Ha.
Sen nerede bunu püskülü gele?
Sadece şeyden Sadıkova'dan.
Püskü dikmiştirler ya.
Samet Perişan'dan.
Safet'tir şu an. Hayır.
Onlardan.
Aa.
Almışlar değil mi? Püskül dikmiştirler.
Aha.
Bak ben dedik, ben de aldım. Benim şeyim. Şu paspası renginden bak içinde var ya bak sabah şeyde de bu. Kahverengi.
Ya öyle de vardı da ben böyle aldım.
Böyle aldım bu kabul etme diye.
Ha, niye?
Annem evin olmaya. Annemin evi krem rengi.
Devam mutfaktayız ya. Gir çık gir çık gir çık.
Ya bizim burada da küçük halı vardı. Benim de küçük halı hoşuma gitmiyor. Şepşek gibi.
Ha. Ama
Şepşek mi?
Ha.
böyle yiyor musun ama?
Ah bu şepşek kelimesi epeyden duymamıştım.
<laughs>
<laughs>
Eski zaman usulü.
Şepşek. Eski zorak. Şepşek.
Eski zaman usulü.
Hay Allah.
Ama ben Safet, tamam ben de Safet'e yaptım.
Şeyden aldım işte be, o şakadan.
Safet abi.
Ha.
Tamam biz onu aldım. Benim niye gelmedi Allah?
Kaya kaya geldik şey kıymeti bil. Evden çıkmıyoruz.
Hay sağ ol.
Kaya kaya geldik be.
Allah razı olsun be.
Ay satıcı beni.
Bakın sana
Gitmedim ben şeyde.
Soğuk abla şöyle.
Ha, boş ver bırak.
Patlat da patlamaya gı.
Aslı vallahi dün almış onu. Dün akşam yatmadı.
Eski zorak. Şepşek.
Ondan sonra boşuna mı aldık onu dedi.
Hay Allah.
Bakayım şansına.
Eyvah. Patlak.
Tamam ben de Safet'e yaptım.
Şeyden aldım işte be, o şakadan.
Patlak pat yiyor mu sabahleyin?
Safet abi. Tamam biz onu aldım. Benim niye gelmedi Allah?
Kaya kaya geldik şey kıymeti bil.
Gitti bana böyle
Evden çıkmıyoruz.
Patak bu almış kaç torba.
Kaya kaya geldik be.
Vay zaten o da almış.
Ay satıcı beni.
Allah. Öyle almış bizim patak. Sabahtan beraber aldı.
Dün almış onu.
Patlat da patlamaya gı.
Aha doğru götüle.
Vallahi dün almış onu. Dün akşam yatmadı.
Misafir oturmasına geldik Sabahattin abi.
Ondan sonra boşuna mı
Bir şey yapmadı satın.
Hay Allah.
aldık onu dedi.
Vay be.
Bakayım şansına.
Yeni yıldan çıktı satı.
Tamam ben de Safet'e yaptım.
Şeyden aldım işte be, o şakadan.
Yeni yıldan çıktı. Patlak ya da yiyor mu sabahleyin?
Safet abi.
3 sene oldu.
Tamam biz onu aldım. Benim niye gelmedi Allah?
Kaya kaya geldik şey kıymeti bil.
Gitti bana böyle
Evden çıkmıyoruz.
Patak bu almış kaç torba.
Kaya kaya geldik be.
Vay zaten o da almış.
Ay satıcı beni.
Allah.
Ondan sonra boşuna mı aldık onu dedi.
Hay Allah.
Bak
Hay be. Yeni yıldan çıktı satı.
Ama ben
şeyden aldım işte be uğraşmak kaçan.
Yeni yıldan çıktı. Patlak yiyor mu sabah 3 sene oldu ha.
Sahip abi. Abi sana aldım. Ben niye gelmedi ama?
Kaya kaya geldik şey Kıymetli bir.
Üstü bana böyle
Evden çıkmıyoruz.
Patak babayı da almış. Kaç torba.
Kaya kaya geldik be.
Vay zaten o da almış abi.
Ay Allah.